Şimdi buraya gelirken sordular, bir tanesi dedi ki nereye program dedim. Dedim bizim mahalleye gidiyoruz dedim. Bura bizim mahalle Allah'ın izniyle. Romanların olduğu her yerde biz varız. Ama biz sadece seçimden seçime yanınızda değiliz. iki bin yirmi dörtten sonra daha da fazla yanınızda olacağız.
Biz de senin yanındayız. Biz de senin yanındayız.
Allah razı olsun. Sağ olun. Eksik olmayın. Bu Roman Derneği'nin kuruluşunda Sayın Bakanımızın bizzat talimatı var. Bana dediği bizzat cümlede şu var. Zonguldak'taki dedi bütün romanlar önce Vali Bey'e sonra sana emanet dedi. Siz bize emanetsiniz.
Başkanım tek bir yol var, kazanacağız. Başka yok.
Allah razı olsun.
Başka yok. Tek bir yol var, tek.
Allah kardeşliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi daim kılsın. Hadi şurada güzel bir hatıra fotoğrafı alalım.